Evet sevgili seyirciler, sizlere bu hafta motor dünyasının en büyük efsanesi mobiletle sesleniyorum. Kıyamam sana. Sana oturdular mı? Gidonuna, aynana. Ben buna doyamıyorum. Biraz tur atacağım, ondan sonra konuşuruz. Ne yordu canavar kardeşim? Kaç beygir bu? Yarım beygir mi? Öyle beygir mi olur lan? Adeta midilli gibi bir şey koymuşsunuz bunun içine. Dünya motor aleminde en delikanlı oturuş mobilettedir. Diğer racing motorlarda domalık oturdukları için delikanlıyı bozar. Delikanlı adam mobilet kullanır. Evet sevgili seyirciler, mobileti çalıştırmanın tarzı biraz değişik. Motoru çalıştırayım derken sabah sporumuzu da yapmış oluyoruz. Evet efendim, gerçekten kullanımı çok güzel motor. Tom Cruise'un Top Gun filminde verdiği poz gibi pozlarla manitayı da buraya oturtarak istediğimiz çay bahçesi ya da piknik alanında sohbet yapabiliyoruz. Konu için genç arkadaşımızı alayım. Buyurun hanımefendi, buyurun. Artık manita gittikten sonra iyi kötü bakmıyoruz. Değil mi? Evet. Bak bakayım kameraya. Aa, hanımefendi dediğimiz gibi biz sizi arayacağız.
Tamam, bekliyorum aramanızı.
Tipsiz. Kıyamam ben sana. Kimsecikler oturamasın sana. Evet sevgili seyirciler, meslek hayatımda Rolls Royce'da olmak üzere birçok arabayı tanıttım.
Now's the time, no delay. Gotta get going now, there's no more time to waste. More speed, little less haste. Hundred miles.
Ama hiçbiri mobiletin yerine tutmuyor. Evet, mobileti tanıyalım isterseniz birazcık. İki tane dikiz aynası, iki tane kol tutma yeri, arka süspansiyonlar iki tane ve de efendim inanmazsınız far. Evet efendim, biraz evvel yaptığım hareketlerin ismi Cowboy Style. Cowboy Style'da ayaklar sol taraftan böyle sallandırılıyor. Halk arasında biz bu harekete ipimle kuşan tak. Hadi bay bay.